Herkes gelecekten bahsediyor. Benim yaşımdaki çocuklara genellikle büyüyünce ne olmak istediğini sorarlar. Bildiğim tek şey gerçek bir etki yaratmak istediğim. Çünkü tarımın geleceğine katkıda bulunacak çok sayıda farklı yol olduğunu görebiliyorum. Katkım tam burada, bu topraklarda başladı. Bu çiftlik tüm hayatımın bir parçası oldu. Benimle birlikte değişmesini ve benimle birlikte büyümesini izledim. Temiz havanın kokusu, tüm hayvanlara ve birlikte ürettiğimiz ürünlere duyulan sevgi. Bunlar her gün bana çiftçiliğin damarlarımda dolaştığını hatırlatıyor. Çiftliğin yönetimini devralır almaz, ebeveynlerimin bilgi birikimine yaslanarak gelişeceğim. Kendilerinden önceki ve sonraki tüm çiftçiler gibi onlar da sürekli değişen çevreye uyum sağlayabilme mücadelesini sürdürdü. Geleceğe uyumlu bir çiftlik kurma cesaretini gösterdiler. Şimdi ben de önümde uzanan sonsuz fırsatları ve geleceğin çiftliğini inşa etme şansım olduğunu görüyorum. Kalıpların dışında düşünen ve çiftlik konusunda benimle aynı tutkuyu paylaşan uzmanlardan oluşan bir ekiple çalışmak isterim. Birlikte dünya nüfusundaki artışa yönelik çözümler bulmak üzere çalışabiliriz. Doyurulması gereken tüm bu nüfus göz önüne alındığında elini taşın altına koyacak ve yanıtları bulmak için gece gündüz çalışacak olanlar biz çiftçileriz. Peki parlak bir gelecek için atılması gereken doğru adımlar nelerdir? Nasıl yanıtlarla karşılaşacağız? Döngüsel tarımı teşvik ederek gezegenimize iyi bakmak için ayak izlerimizi azaltacak yeni ve etkili yöntemler geliştiririz. Hali hazırda elimizde olan kaynakları geri dönüştürmek için yeni olanakların neler olduklarını öğrenmeye ve keşfetmeye devam ederiz. Peki daha fazlasını yapabilir miyiz? Veriler, ineklerimizde oluşabilecek ciddi sağlık sorunlarını sadece öngörmekle kalmayıp aynı zamanda önleyebilir mi? Ve bizi doğru müdahaleyi yapma konusunda yönlendirebilir mi? Bu sayede bakım işlerimizi en ideal hale getirebiliriz. Çünkü en verimli inekler, özgürce dolaşabilen mutlu ve sağlıklı ineklerdir. Tüketicilerimiz tarafından ürünlerimizin saflığıyla tanınabilir ve onlara sunduğumuz fırsat sayesinde sadece bizim sözümüze itaat etmek zorunda kalmadan içtikleri bir bardak sütün kaynağını kontrol etme imkanını verebiliriz. Tüketicilerimiz operasyon sürecimizdeki tüm adımların ve üretmiş olduğumuz tüm ürünlerin altında ineklerin sağlık ve refahını geliştirmeye olan bağlılığımızı, özenimizi ve kararlılığımızı görebilirler. Çünkü bizler için ineklerimiz her şeyden önce gelir. Tüm bu çözümlerle birlikte bir işletmeyi daha az maliyet ve çabayla yönetme şansım olacaktır. Bu şekilde daha kaygısız yaşayabilir ve hayatın sunduğu diğer tüm lezzetlerin tadına varabilecek ve keşfedecek zamanı bulabilirim. Ama yine de beni ahırda ya da tarlada ineklerimle vakit geçirirken bulacaksınız. Çünkü ben bir çiftçi olarak dünyayı sevgi ve kıvançla besleyeceğim. Çiftçilerin yaşam tarzı budur.
Ve benimki de böyle olacak. Geleceği bekliyorum. Hazırım.